İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında iki yıl yedi ay on beş gün hapis cezası ve Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen belli hakları kullanmaktan yoksun bırakılması kararı tamamen hukuk dışıdır. Siyasi bir karar olmakla birlikte iktidarın yargıya açık müdahalesini gözler önüne sermiştir. Bizim için bu karar milletin iradesine gölge düşüren ve yok hükmünde sayılan bir karardır. Ayrıca Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu, Ekrem İmamoğlu'nun ahlak kelimesini bizzat benim için kullandığı açıklamasını yapmasına rağmen Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin kasıtlı suç duyurusunda bulunmasının ardından Sayın İmamoğlu üzerinden kirli bir senaryo başlatmış oldular. Ancak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da dediği gibi hukuku, adaleti katleden, aklını ve vicdanını kiralamış olan insanların bizi yıldıramayacaklarını bilmelerini isteriz. yirmi sekiz Şubatçılar sarayın içindedir ve o zihniyetin ta kendisidir. Unuttuğunuz bir şey daha var. Bilmelisiniz ki hiçbir Cumhuriyet Halk Partili zorbalar karşısında sinmez, geri adım atmaz. Biz ant içtik ve dedik ki ülkeyi bu karanlıktan çıkaracağız. Ama bu karanlığı yenmek yetmez. Bir daha geri gelmemek üzere tarihin çöp sepetine atacağız. Sonunda halk galip gelecek ve milletimize söz veriyoruz ki bu sefil, darbeci ve organize kötülüğü yeneceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.